Merhaba, ben Sinem. İletişimin Gücü Adına projesi çok eğlenceli ve keyifliydi. Yapılan etkinlikler bana çok şey öğretti. Mayıs ayında ördeğimle kameraların karşısına birlikte geçtik ve çok eğlendik. Öğretmenlerime teşekkür ederim.
Merhaba, ben Furkan. İletişimin Gücü Adına projesi çok eğlenceli ve eğiticiydi. Mayıs ayında köpeğim ve ben birlikte etkinliklerde yer aldık ve bu da benim için unutulmazdı. Tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Sıla. İletişimin Gücü Adına projesinde öğretmenlerimizle birlikte etkinliklerde yer aldığım için çok mutluyum. Özellikle Web iki araçlarını öğrenmem benim için çok faydalıydı. Mayıs ayında doğa ile iletişim etkinliğinde keyifli zamanlar geçirdim. Tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Merhaba, ben Nazlı. İletişimin Gücü Adına projesi bana çok şey öğretti. Web iki araçlarını öğrenmek benim için çok faydalı oldu. Mayıs ayında doğa ile iletişim projesi çok keyifliydi. Projenin sonuna geldiğimiz için çok üzülüyorum. Yeni eTwinning projelerinde de yer almayı çok istiyorum. Saniye öğretmenime teşekkür ederim.
Merhaba, ben Damla. İletişimin Gücü Adına projesi çok öğreticiydi. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Mayıs ayı etkinlikleri çok keyifliydi. Öğretmenlerimizle birlikte hem öğrendik hem eğlendik. Herkese çok teşekkür ediyorum.